Selamünaleyküm dostlar. Bugünkü vlogumuzda seramızın içindeki hazırlığın zamanı tamamlamıştık zaten. Şimdi de fidelerimizin, domates ve salatalığımızın dikim zamanı geldi. Ya biraz önce iki tanesini diktim ama aklıma geldi. Bir vlog çekeyim dedim. Sizlere de bunları göstereyim ve en azından bir bilginiz olsun. Veyahut da bir yanlış yapabilirsem, yanlış yaptıysam da siz de yorumlara atıp da doğrusunu yapabilirim. Dediğim gibi şimdi başlayalım. Bunlar salatalık fidelerimiz. Bunlar da domates fidelerimiz arkadaşlar. Biraz önce ben iki tane domates dikmiştim ama şimdi tekrar size göstereceğim. Domates aralıklarını elimizden geldiği kadar biraz fazla yapacağız. Yani en az 60-70 santim aralık bırakmamız lazım. Çünkü bu domates fideleri ileriki zamanlarda bu kadar boy yapacak. Hatta daha fazla yapıyor. Aralarına girmek için, işte domatesleri ileride bakımını yapmak için, domatesleri toplamak için, ya sulamak için aralarından geçmek lazım. Ve aradaki mesafeyi bırakmamız lazım arkadaşlar. Ona dikkat etmemiz lazım. Birincisi kural bu. Ve şimdi bakıyorum. Bir iki tane diktik oraya. Şimdi üçüncüyü dikiyoruz. Aralıklı mesafesi şuraya, yani bu kısma 3 tane dikilecek. Şu yanlara da birkaç tane biber dikebiliriz. Ama buraya 3 tane domates dikeceğiz. Suyumuzu alalım. Şu domateslerimizi de alalım oraya. Arkadaşlar. Toprak biraz kuru. Dibine biraz su dökeyim. İyi olur. Az da değil, az bir şey dökelim. Domates fidelerimiz de burada arkadaşlar. Şu domateslerimizi de kırmadan şöyle bakalım. Evet, bu şekil dikelim. Evet. Yani bunu böyle diktik, bitti mi? Yok, bitmedi. En önemli şey bir de bunun arkasından buna tabii ki can suyu vermek. Bu çok önemli. Bu can suyunu vermezsek bu toprağın kuruluğu fidenin dibindeki nemi alır ve tutmaz, kök salmaz. Kök salması için ve kurumaması için buna çok dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Evet, bir tane daha sizin yanınıza domates dikeyim. Birkaç tane de salata dikeyim. Göstereyim size. Ondan sonra devam edelim. Şöyle. Şuraya.
Tabii burası aralıkları 60-70 santim bırakıyoruz ama bu aralığı da biraz bırakmamız lazım. Yani aradan geçmemiz lazım arkadaşlar. Ona da dikkat edelim. Şöyle. Az sulayalım dibini. Evet. Buradan bir tane domates fidemizi alalım. Evet, bu şekil. Evet, can suyunu da verelim. Evet, verdik. Şimdi sizlere iki tane de salatalık dikelim. Göstereyim arkadaşlar. Sonra bahçemizi komple tanıtacağım size. En son halini sizlere göstermeye çalışacağım. Çok zevkli bir iş arkadaşlar bu. Dikim işi, bakım işi. İleriki zamanlarda size bunları tanıtacağım. Bu salataların altlarını domateslere kadar bırakmamıza gerek yok. 30-35 santim yetiyor. Salatalar yani gövde olarak yan tarafa vermiyor, uzuyor salatalar. Onun için rahat geçebiliyoruz. 30-35 santim yeterli. Şöyle. Evet. Bismillah. Salatamızı da şöyle diktik. Can suyumuzu da verelim arkadaşlar. Şuraya bir tane daha dikelim. Görüyorsunuz arkadaşlar, toprak pamuk gibi olmuş. Yani biz bunu önceden hazırlığını yaptık. Çapasını yaptık, gübresini verdik. Ve şu anda da karşılığını görüyoruz. Görüyorsunuz, pamuk gibi. Az su dökelim. Şöyle. Şu yaprak sararmış. Sonradan zarar vermesin. Onu da şöyle koparalım. Sonra mantar mantar oluyor arkadaşlar. Sonra olmuyor. Gövdeye zarar veriyor. Buna da az bir şey can suyunu verelim. Verdikten sonra salata, iki tane salata fidemizi ve iki tane domates fidesini tanıtımını size şimdilik gösterdim. Yani bunların hepsini çekersem saatlerce bir video olur. 1-2 saat. Sizi sıkmak istemiyorum. Size sadece böyle göstermek amaçlı bir iki tane size gösterdim ve bahçemizin başka yerlerini size göstereceğim. Şimdi Salata fidelerimiz bunlar. Domatesler bunlar. Biber fidelerimiz burada. Biberleri dikmedik. Niye? Biber fidelerimiz daha ufak. Biraz daha büyüsün, biraz daha gelişsin. Yani bayram haftası veyahut da bir 10 gün sonra dikeriz. Bak domates fideleri bazılarının. Bunlar da yer salatası. Bahçeye ileride, içi büyük bahçeye dikilecek bunlar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar da patlıcan fideleri gördüğüm kadarıyla. Bizim kayınvalidemiz dikmiş bunları. Dışarıdaki bahçeye dikecek. Burada da gene tekrar biber fidelerimiz var. Şöyle. Bunlar biraz büyümüş ama biraz dikilebilir. Ama biberleri bugün dikmeyeceğiz. Sadece domates ve salatalarımızı dikeceğiz arkadaşlar. Biberleri ileriki zamanda dikeceğiz. Son hobi bahçemizin son halini göstereyim size. Buraya şu an itibariyle daha dikmedik. Yavaş yavaş dikeceğiz. Şu gördüğünüz çubuklar da buralarda çubuk fasulye dikeceğiz bunların köklerine. Şu an hazırlıklar yapıldı. Buralara da fasulye dikilecek arkadaşlar. Buralara da gördüğünüz gibi lahana dikilmiş. Şu araya da soğan diktik. Yeşil soğan. Soğanlarımızın bazıları büyüdü. Şu arka kısma da arkadaşlar patates ektik. Evet. İnşallah olur. Biz de bunun ürünlerinden yeriz. Nasip olur. Ya burada da ufak tefek meyve ağaçlarımız var. Şöyle göstereyim. Elma ağacımız. Burada iki tane elma ağacımız var. Asmalarımız var. Şeftali ağacımız var arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş göstereyim. Tabi buralara, onu da söyleyeyim size. Buralara domates, biber, işte patlıcan, belki köşelere mısır da ekebiliriz. Bilmiyorum tam anlamıyla ama buralara komple onlar da gelecek. Daha şu an fidelerin biraz daha büyümelerini bekliyoruz arkadaşlar. Evet, buranın sulamasını nasıl yapıyoruz derseniz, şu gördüğünüz seramızın üstünden gelen oluklardan bu büyük su kaplarına suları, yağmur suyları dolduruyoruz. Yetiyor mu? Yetmiyor. Yetmediği zaman belediyeden bu caddelere bağlanan su almak için, yani bu yangın itfaiyelerin kullandıkları, ondan kiralıyoruz.
Ücreti, aylık bir ücretini ödüyoruz ve sene sonu verdiğimiz zaman da kaç metreküp su harcadıysak ona göre ücretini alıyorlar bizden arkadaşlar. Devamlı kullanma zamanı oluyor mu? Olmuyor. Sıcakların olduğu zaman işte 6. 7. ay ve 8. aylarda o zamanlarda kullanıyoruz. İhtiyacı olduğu zaman kullanıyoruz suyu. Yani %50 suyumuzu yağmur suyuyla hallediyoruz. %50 suyumuzu da caddeden almış olduğumuz, belediyeden kiralamış olduğumuz bu su bağlantı şeyle hallediyoruz arkadaşlar. Şöyle su kaplarımızı da gösterelim. Burayı en son videomda burası normal dağınıktı biliyorsunuz. Biz burayı çapaladık. Sonra düzelttik. Çimenimizi ektik ve çok güzel, çok şahane oldu. Burası bizim artık yazın burada oturacağımız ve çocuklarımızın eğleneceği hafta sonu düzenleyeceğimiz işte ne diyeyim mangaldı, şuydu, buydu falan. Burası çok güzel bir yer oldu bizim için. Şöyle ağaçlarımızı biraz daha tanıtayım size. Kiraz ağaçlarımız var, ceviz ağaçlarımız var. Büyük kiraz ağacımız bu da arkadaşlar. Kiraz ağacımız çiçek açmış, çok güzel çiçekleri var. Bu arada da trampolinimiz var. Normalde bu trampolin buradaydı. Şimdi çimenler biraz daha büyüsün. Trampolini buraya alacağız arkadaşlar yine. Çok güzel olur burası. Hem güneş daha iyi görüyor. Burası biraz ağaçların olduğu için gölgelik. Burası fazla güneş görmüyor. Onun için buradan buraya alacağız ki daha güzel güneş görelim. Daha güzel olsun diye. Bunlar da asmalarımız. Asmaların diplerini de çapaladık ve gübreledik. Daha yeni yeni geliyor. Yani Ege'ye benzemiyor burası. Daha hava şartları yani şu anda şöyle söyleyeyim, burası 15 derece falan. Türkiye ısınmış ama burası daha ısınamadı. Yani akşamlarda soğuk oluyor. Hava zaten kapalı. Şöyle tam böyle açık da değil, kapalı da değil. Dut ağacımız daha yeni yeni tomurcuk geliyor. Belki Türkiye'de bazı bölgelerde dutlar yeniyor. Bu tekrar elma ağacımız. Burada ayva ağacımız arkadaşlar. Bugünkü vlogumu da kapatmak istiyorum. Bence yeterli. Fazla da sizi sıkmak istemiyorum arkadaşlar.
Kanalıma abone olmadıysanız abone olmanızı, videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Yavaş yavaş videolarımı tekrar koyacağım. Böyle aralıklarla, devamlı yapmıyorum zaten. Haftada bir video koymaya çalışıyorum kendimce. Öğrenmeye de çalışıyoruz. Destekleriniz olduğu müddetçe de bu işi yapmaya istekliyim. Şimdilik sizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı iftarlar diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Görüşmek.